Doberman ırkı kimler için uygundur? Doberman ırkına sahipseniz ya da sahiplenmeyi düşünüyorsanız bu ırk hakkında kesinlikle bu bilgilere ihtiyaç duyacaksınız. Doberman ırkının kesinlikle bilmeniz gereken başlıca özelliklerinden bir tanesi diğer ırklara nazaran duygusal bağlılıkları inanılmaz fazladır. Birine bağlandı mı gölgesi gibi yaşar. Bundan dolayı da kıskançlıkları fazladır. Yani tabiri caizse sevgili gibi kıskanabilir. Bunun dışında Dobermanlar enerjisi yüksek, atik ve çevik bir ırktır. Bu özellikleri sebebiyle fazlasıyla egzersize ihtiyaçları olacaktır. Egzersizlerini düzenli olarak yaptırmadığınız sürece size fazlasıyla problem yaratabilir. Bunu unutmamanıza fayda var. Tüy yapısı ince ve zayıf olduğu için kesinlikle bu ırkı evde bakmalısınız. Dışarıda bakıma kesinlikle uygun bir köpek ırkı değildir. Herkesin merak ettiği koruyuculuk özelliği ise oldukça fazladır. Zaten duygusu, bağlılığı fazla olan bir ırkın koruyuculuğu da aslında paraleldir. Sizin için her şeyi yapar. Sahiplenecekseniz tüm bunları göz önünde bulundurarak sahiplenmenizde fayda var. Ek olarak da genetik hastalıklarına sahiplenmeden önce de dikkat ederseniz genetik hastalıklara çok yatkındır. Daha detaylı bilgi için hesabımı takip etmeyi unutmayın.